Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir şehir ismi verip o şehirliler cemridir. O şehirliler ismini zikredip şeyin işte korkaktır, sahtekardır deyip bir şehir halkını kötü göstermek ve bunu örf haline getirmek kendi şehrimizde gıybet midir? Bunun sonucu gidip o şehirlilerden Helalleşmem gerekir mi? Cevap olarak diyoruz ki: Gıybet bir Müslümanı isim vererek arkasından onuru kırılacak şekilde rencide etmektir. Bir şehir konuşulunca A şehri deyince mesela oradakilerin tamamı bu sözü üzerine almaz. Dolayısıyla bu tarz bir konuşmadan gıybet günahı oluşmaz. Helallik almak gerekmez ama Müslümanın ahlakı açısından bu bir seviyesizliktir. Buna tevessül etmemek lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.